Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yiğit Kenan Yıldırımlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün iş çıkışı Doçka'yı aldım. Böyle biraz gezeceğiz. Hem de size video yapacağız. Gel oğlum hadi. Suyun üstü buz tutmuş. Hadi. Hadi oğlum. Hava bayağı soğuk arkadaşlar burada. Hava bugün sabah eksi 14 dereceydi arkadaşlar burada. Dolunay da var. Dolunay da var. Dondum Doçka, dondum. Oğlum benim. Arkadaşlar videomuza ve kanalımıza abone olup paylaşırsanız seviniriz. Paylaşımlarınız ve aboneliğiniz bizim için önemli. Doçka için yorumlar yazabilirsiniz. Her türlü yorum açığız. İyi, kötü. Her görüşü de açığız. Herkesin kendi görüşü. İsteyen istediğini söyleyebilir arkadaşlar. Tabi her şey saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde. Küfür falan olmadığı şartlar içerisinde, argo kullanılmadığı şartlar içerisinde, bel altı vurmadığınız şekilde istediğiniz gibi güzel yorumlar yazabilirsiniz. İstediğiniz gibi yorumlar yazabilirsiniz arkadaşlar. Hadi oğlum. Şimdi yolun karşısına geçeceğiz. Gel hadi Doçka. Gel Doçka. Koş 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 koş.
Kış kış kış. Şöyle suyun kenarından bir bakalım. Suyun üstü buz tutmuş ama inşallah suyun öbür tarafında çocuklar var işte. Buza aldanıp basmasalar şimdi iyi olur. Yoksa kırılır. İçine girerler çünkü su daha yeni buz tutmuş. Normalde buz tutunca arkadaşlar bunun üstünde yürüyebiliyoruz. Bayağı bir buz tabakası oluyor kalın. Değil mi Doçka? Doçka. Gel, gel oğlum. Gel. Gel. Hadi gel oğlum. Şimdi bu alt geçitten geçeceğiz. Sonra parkın o yukarısından üst geçitten geçip tekrar öbür yoldan geleceğiz arkadaşlar. Yoksa öbür türlü buradan gidince böyle sol taraftan gidince normal ana yola çıkıyor. Fazla yeşillik olmuyor. Var ama belli bir kesim de var. Daha doğrusu kısım da var diyeyim size. Çek çıkar beni yukarı hadi. Benim ayaklarım kayıyor. Şurası market arkadaşlar. Şurası da Çinlilerin restorantı.
Ne var oğlum orada? Oğlum oğlum. Hani oğlum orada? Dur Doçka. Dur oğlum. Dolunay ne kadar güzel ya. Şimdi arkadaşlar bakmayın, o olmasa var ya burası şu an daha çok karanlık olacak. Çekme Doçka. Çekme oğlum. Aha, oradan köpek geliyor. Boku yedik şimdi. Gel.